Bir gün Filipinler'de tatil yapmaya karar verdiniz ve bunun için Filipinler'deki Cebu adasına geldiniz. Buradaki tüm güzellikleri görmek için bütün aktivitelere katıldınız. Köpek balıklarıyla yüzdünüz. Kanyonda zipline'e bindiniz. Şelaleden atladınız. Ve bütün tapınakları gezip buranın muazzam güzelliklerinin tadına vardınız. Abi şu manzaraya bak ya. Peki bunları yaparken belki de bir talihsizlik yaşadınız ve telefonunuzu şelaleden aşağı düşürdünüz. Ve yeni telefon almak zorunda kaldınız. Ya da köpek balıklarıyla yüzerken ulan keşke bir GoPro'm olsaydı ya dediniz. Ama düşündünüz ki ulan şimdi pahalıdır, boşuna para vermeyeyim dediniz. Belki de düşündüğünüz gibi değildir. Belki de kaybettiğiniz telefonun yerine buradan çok daha ucuza telefon alabilirsiniz. İşte şimdi burada tatilinizi yaparken aynı zamanda belki de teknolojik ürün almak istediğinizde ucuz mu değil mi size burada bu fiyatları göstereceğim. Aynı zamanda bu teknolojik ürünleri araştırırken sizlere şehir merkezini de göstereceğim. Belki burada teknoloji ucuz, belki de değil. Belki de tatil yapmak için geldiğiniz ve internetten gördüğünüz bütün güzellikler şehir merkezini gördüğünüzde bir anda hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Buralar çok acayip yerler. İşte şimdi şehir merkezine gidelim ve buralar gerçekten nasıl bir yermiş onu size göstereyim. Aynı zamanda buralar ucuz mu değil mi? Gidip şurada bir teknoloji fiyatlarına bakıp gelelim. Şimdi Cebu City'deyiz.
Hi.
Hi. Burada insanlar gördüğünüz üzere çok sıcakkanlılar ama şehir tabii ki de hiç beklediğim gibi bir şehir çıkmadı. İnsanlar güzel ama şehir pek de öyle güzel bir yer değil. Onu bir kere söyleyeyim. Filipinler hakkında gördüğünüz bütün o güzel işte efendime söyleyeyim kumu gözüken okyanuslar, köpek balıklarıyla yüzmeler, şelaleden atlamalar falan. Evet hepsi burada ama şehir merkezinde değil. Ne var bu şehir merkezinde derseniz işte bunlar var. Çok kalabalık, inanılmaz kokuyor şehir. Cebu City yani Cebu şehri Filipinlerin ikinci büyük yerleşim merkezi. Yaklaşık dokuz yüz bin kişilik bir nüfusu var burada. Para birimi peso. Evet ucuz. yüz peso yaklaşık otuz T L gibi bir şey yapıyor. Yemek ucuz. Evet biraz böyle alışveriş eh ucuz diyelim. Gezdik gördük, biraz daha bakacağım. Ama teknoloji işte ucuz mu? Gelelim o soruya. Buralarda gezecek çok fazla bir yer yok. Dediğim gibi daha çok tatil beldesi olduğu için burası. Alışveriş merkezi ve yiyecek yerler dışında çok da görülecek bir alan yok burada. O yüzden şimdi gidip teknoloji ürünlerine bakalım.
Fiyatları görelim. Nasılmış? Uygun mu değil mi? Göreceğiz. Şimdi geldim. Alışveriş merkezindeyim. Burası Cebu City'nin en büyük alışveriş merkezlerinden bir tanesiymiş. S M Shopping Mall diyorlar buraya. Yani S M alışveriş merkezi. E, bayağı büyük. Şu an ne tarafa doğru gittiğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama önce bir yemek yemek istiyorum. Burada çünkü sabahtan beri geziyoruz ve inanılmaz acıktım. Önce bir şeyler bulayım, yiyeyim. Sonra da tahminimce genelde A V M'lerde biliyorsunuz teknoloji ürünleri ya en üst katta oluyor ya en alt katta oluyor. Sonra gidip fiyatlara bakacağım. Ama önce bir karnımı doyurayım. Bakayım burada ne yiyebiliriz. Genelde ben böyle çok yeni tatlara açık da bir adam değilim. O yüzden böyle çok gezi vlog kanalı tadında da takılamıyorum. Size böyle lokal yemekleri göstereyim. Onu deneyeyim, bunu deneyeyim falan. Zaten balık yiyen bir adam değilim, onu söyleyeyim. Burası da bir ada şehri ve doğal olarak herkes burada balık tüketiyor. Balık restoranları çok var dışarıda. Bir de tavuk yiyorlar burada. Bayağı tavukçular gördüğüm kadarıyla. O zaman bir tavuk dükkanına falan girerim. Şöyle bir bakayım. Kafama göre bir yere gireyim. Size de orada bir hem yemeği göstereyim girdiğim yerde. Sonra da teknoloji katına gidip bakalım. Hi, hello.
Yes, sir.
Yes, one. Can I get a the wings?
Yeah, seven pieces wing.
Seven piece, yes.
Okay. With rice or no rice?
And with rice.
Okay. What else, sir?
Thank you. Yeah, okay. Thank you.
Okay. Thank you. Hi, sir. Are you vlogging?
Hi, thank you. Yeah.
You're a blogger?
Yes.
You're from where?
Turkey.
Ah, okay. Welcome to the Philippines.
Yeah, thank you. Thank you.
Enjoy.
Bak en azından insanları iyi ya burada. Yani ülke biraz pis olsa da, ya bu lafı kullanmak istemiyorum ama abi gerçekten şehir o kadar pis ki. Bak şimdi bir fotoğraf göstereceğim. Şuraya bir yere koyuyorum. Şehir yani pislikten geçilmiyor. Tabii bunun sebebi acaba gerçekten şehir mi böyle? Yoksa buraya gelmeden önce bir yaklaşık bir ay önce burada inanılmaz bir tayfun çıkmış. Bayağı evleri, binaları, çatıları her şeyi uçurmuş. Daha ülke yeni yeni, daha doğrusu ada burada kendini yeni yeni topluyor. Ondan da olabilir. Ama gerçekten lağım kokuyor. Şehrin merkezi bu arada. Tabii gene turistik gidip gezeceğiniz yerler inanılmaz, muazzam yerler zaten. Neyse şimdi geldim, siparişi verdim. Bir tavuk yiyeceğim. Çünkü balık, balık pek benlik değil. Bu arada burada çoğunlukla yani genel olarak gördüğüm restoranlarda ya balıkçı var ya tavuk restoranları var ya da hani hiçbirini yiyemiyorum dersiniz. Yani ben geldiğim yerlere güvenmiyorum diyorsanız bildiğimiz markalar da var işte Pizza Hut gibi, McDonald's gibi, Kentucky gibi. Oralarda da yemek yiyebilirsiniz hani buralara gelirseniz. Thank you.
Thank you. You're welcome. What's your YouTube channel, sir, for us to subscribe?
Uh, yes, my my name. Can I write it?
Okay.
Do you have a pen?
Here you go. This is my YouTube channel.
Okay. Okay.
Okay, thank you, thank you.
Thank you.
Bakın burada bile arkadaşlar insanlar benim kanalımı soruyor. Diyorlar ki takip edelim, ne güzel videolar çekiyorsunuz diyor. O yüzden siz de bana destek olmak isterseniz aşağıdaki yorumlarda bana yorum bırakarak destek olabilirsiniz. Aynı zamanda kanalda abone olursanız ve Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. Onu da buradan bildirmiş olayım. Abi şu floresanlardan nefret ediyorum ya. Sarı ışığı görünce benim böyle atar damarım böyle başlıyor tık tık atmaya. Çünkü kameradaki white balance'ı bir türlü ayarlayamıyorum. Az önce biraz sarı olmuş olabilir video. Kusura bakmayın. Şimdi abi tavuk bu. Bildiğimiz sekiz parça kanat söyledim ama yani bir bizde kanat var, bir burada kanat var şimdi. Önce şu pilava bakacağım. Tatsız, tuzsuz lapa pilav. Ama ben bunu seviyorum. Bizde çoğu insan sevmez. Bu lapa pilavı bizde genelde sporcular falan yiyor ya. Böyle spordan sonra. Hmm, biraz karabiber. Bu okey. Şimdi şu tavuğun tadına da bakayım. Bak abi bak şu. Bu bir kanat. Ulan çok sıcak. Hmm. Hmm. Öyleli. Bayağı iyi. Ama bayağı iyi. Ya abi bak. Yemeği yerken böyle bir tatlı getirdiler. Dedim bu ne? Dedi ki ikramımız. Abi işte bak ne kadar güzel, içten, candan böyle misafirperver insanlar bunlar. Ulan videonun başında konuşuyorum konuşuyorum. Yok ülke şöyle kötü, böyle kokuyor, şöyle lağım var, böyle pislik var. Sonra böyle tatlı tatlı insanlara denk geliyorum. Söylediklerime pişman oluyorum ya. Dur şunun tadına bakayım, anlatacaklarım var daha. Çok iyi ya. Sevgili Filipin halkı. Gerçekten şurada bulunduğum süre zarfında herkes çok güler yüzlü ve yardımsever. Şu belediye başkanınız kimse onu değiştirin. Siz bunu hak etmiyorsunuz gerçekten. Böyle güzel insanların güzel yerlerde yaşaması gerekiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yemin ediyorum ağzıma tıktınız ha bütün söylediklerimi. Genel olarak çok güzel bir yer. Şu an daha da güzelleşti benim için buralar.
Here's your bill, four hundred thirty-seven.
Yeah, there you go. Okay.
Thank you.
Thank you and thank you for the dessert.
You're welcome.
Thank you.
Bye-bye.
Evet, şimdi yemeği yedim. Gayet de güzeldi bu arada yemek. Tatlı da güzel bir jest oldu bence. Daha önce hiç valla gittiğim ülkelerde hiç böyle bir jest almamıştım. Herhalde kamerayı görünce insanlar sana farklı davranıyorlar. Hele bir de yabancıysan. Abi içgüdülerime dayanaraktan yürüyen merdivenden üst kata doğru çıkıyorum. Genelde teknolojiler en üst katlarda falan oluyor. Şimdi bir bakalım derken Abi böyle de bir nokta atışı olmaz ha. Tam yerine geldim. Abi. Abi bir şey diyeyim mi? Bak. Buradan iPhone alınır. Genel olarak sizlere göstermeye çalıştım teknolojileri burada. Ve genel olarak evet ucuz. GoPro'dan kameraya, telefonlardan telefon kılıflarına. Buralar ucuz. Tabii öyle çok ekstrem bir Amerika gibi çok fazla fiyat farkı beklemeyin ama buraya oldu ki yolunuz düştü, tatile geldiniz ki inşallah gelirsiniz bir gün buralara. Gerçekten bence düşünebileceğiniz şeyler arasında bu da olsun. Ya ben tatile gidiyorum. Filipinler'de kafa dinleyeceğim. Eşimle, dostumla belki balayına geldiniz buralara. Bir de telefon değiştirmek istiyorsunuz. Buraları düşünebilirsiniz bence. Ama hem çok sevindim hem de çok şaşırdım. İnternette yaptığım araştırmalarda hani ucuz olduğunu biliyordum. Öyle de çıktığına çok sevindim. Ekstradan da böyle A V M'lerde her şeyin olması beni çok sevindirdi. Genelde bu tarz ülkelerde çok nadir bulursunuz ve hepsini böyle bölük pörçük yerlerde arayıp bulmanız gerekiyor. Bu tarz gelişmiş A V M'lerde hani yemekten tutun da, yani yemekten kastım bütün dünya mutfaklarından tutun da bütün teknolojik markalara kadar hepsini buralarda bulabiliyorsunuz. Son bir turumu daha atayım burada. Bugün inanılmaz yoruldum çünkü. Merkeze git, oralarda gez, taksilere bin, gel, git. Bir de hava aşırı sıcak. Ter içindeyim. Yemeği de yedim, ağırlık çöktü. Son bir turumu da yapayım. Sonra kapanışı yapacağım. Burada gezerken çok acayip bir yer buldum. Şu arkamda görmüş olduğunuz yerde masaj yapıyorlar ama masajı görme engelli insanlar yapıyor. Ben bu masajı daha önceden duymuştum böyle Asya taraflarında. Denilene göre görme engelli insanların başka duyuları daha fazla gelişmiş olduğu için masajda o ağrıyan kasların o bası noktalarını daha iyi görebiliyorlarmış. Yani görebiliyorlarmış derken hissedebiliyorlarmış. Ya ben bunu ilk duyduğumda çok enteresan bulmuştum. Şimdi de öyle bir yere denk geldim ve gayet uygun. Yani bir saatini böyle altmış beş yetmiş liraya falan yapıyorlar. Ama tabii bildiğimiz masajlar gibi değil. Yani koltukta oturarak yapıyorlar size masajını. Hiçbir şekilde kıyafetinizi çıkartmıyorsunuz. Kıyafet üstünden size masaj yapıyor.
İlginç bir deneyim olacağını düşünüyorum. Ben şimdi buraya adımı yazdıracağım. Bayağı da doluymuş. Eğer çekim yapmama izin verirlerse de çekim yapmaya çalışacağım ve size deneyimlerimi söyleyeceğim. Olmazsa da aşağıya yorumlara yazacağım. Eğer arkadaşlar içeride çekim yapmama izin vermezlerse burada videoyu kapatıyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Show me, show me, show me.
Shut up.
Okay, okay.